üç D baskı teknolojilerinde geniş ürün yelpazesiyle müşterilerine çok sayıda çözümler sunan Genix Teknoloji'ye konuk olduk. Pazarlama ve İş Geliştirme Direktörü Cansel Kelebek ile gerçekleştirdiğimiz bu özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Genix, üç D ve iki D baskı teknolojilerinde dinamik bir distribütör olarak öne çıkıyor. Müşteri odaklı yaklaşımıyla iş ortaklarının ve toplumun ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak global teknolojik gelişmeleri sürekli takip ediyor. Genix, sektördeki en yenilikçi markaların çözümlerini sunarak üç D baskı alanında müşterilerinin ihtiyaçlarına ve beklentilerine yönelik kapsamlı ve özel çözümler sunuyor. Şirketin pazarlama ve iş geliştirme direktörü Cansel Kelebek, sektördeki yenilikçi yaklaşımlarını ve müşterilere sundukları ayrıcalıklı hizmetleri bizlere aktarıyor.
Genix Teknoloji Pazarlama ve İş Geliştirme Direktörü Cansel ben. Pazarlama alanında uzun yıllar sektör tecrübem bulunuyor.
Genix, inovatif ve müşteri odaklı yaklaşımıyla hızla sektörün en önemli aktörlerinden biri haline gelmiştir. Yarın için bugünden felsefesi doğrultusunda zengin bir ürün yelpazesi sunarak geleceğin teknolojisi olarak kabul edilen üç D baskı çözümlerinde öncü rol oynamaktadır.
Genix, Boğaziçi Holding iştiraki olan bir firma, distribütör firmayız. üç D printer alanında faaliyet gösteriyoruz. Birçok farklı markanın Türkiye'de üç D printer alanında distribütörlüğünü yapıyoruz. Ürün gamının distribütörlüğünü yapıyoruz.
üç D yazıcılar, Türkiye'de son on yılda hızla gelişen bir ürün grubudur. Pandemi sonrası özellikle hobi kullanıcılar arasında popülarite kazanmış olsa da eğitim, imalat sanayisi, enjeksiyon kalıp, savunma ve Ar-Ge gibi birçok alanda kullanılmaya başlanmıştır.
Aslında Türkiye'de son on yılda gelişmekte olan bir e, ürün grubu. Özellikle pandemi sonrasında gelişmekte olan bir ürün grubu. E, burada baktığımız zaman pandeminin de etkisiyle genelde hobi kullanıcılarının tarafında yaygınlaştığını görüyoruz. Fakat üç D printerların ürünlerin sunduğu çözümlere odaklandığımız zaman eğitim sektöründe, imalat sanayinde, enjeksiyon kalıp işiyle uğraşan firmalarda, savunma sanayinde ve Ar-Ge firmalarında, mühendislik firmalarında prototip üretimleme konusunda çok güzel çözümler sunuyor. Bu anlamda da gelişmekte olan bir e, sektör.
üç D yazıcılar, eğitimde öğrencilerin yaratıcılıklarını geliştirmelerine olanak tanırken, imalat sanayisinde prototip üretimini hızlandırarak maliyet avantajı sağlamaktadır. Eğitim alanında öğrencilerin üç boyutlu çizimlerini gerçeğe dönüştürme konusunda çözümler sunmaktadır. üç D yazıcılar, özelleştirilmiş ürünlerde hızlı ve ekonomik çözümler sunmakta, yeni ürün geliştirme sürecinde prototip oluşturmada çok hızlı sonuçlar vermektedir. Savunma sanayisinde özel parçaların hızlı üretimi için kullanılırken, Ar-Ge projelerinde yenilikçi tasarımların hızlı prototiplenmesini desteklemektedir. Bu çok yönlü çözümler, üç D yazıcıların farklı sektörlerdeki etkisini artırmaktadır.
Özellikle özelleştirilmiş ve kişiselleştirilmiş ürünlerde seri üretim çok mümkün olmuyor. Birim maliyetler çok yukarıya çıkıyor. O sebeple özelleştirilmiş ürünlerde çok hızlı ve ekonomik çözümler sunabiliyor. Aynı zamanda mühendislik firmalarının yeni ürün geliştirme süreçlerinde prototiplerde çok hızlı sonuçlar veriyor. Çünkü prototipleme süreçlerinde birçok farklı model deneniyor. Hangi modelin en iyi çalıştığı gözlemlenmiş oluyor. Bu anlamda da güzel sonuçlar sunuyor. Eğitim sektöründe de özellikle genç öğrencilerin üç boyutlu çizim yapmaları, çizimden sonra bu çizimlerini gerçeğe dönüştürmeleri konusunda çözümler sunuyor.
Cansel Kelebek, fuara özel getirmiş oldukları cihazların özelliklerinden bahsediyor.
Biz Genix olarak Creality, F L Sun, Bambu Lab ve Snapmaker markalarının Türkiye distribütörüyüz. Bugün Maktek fuarında Creality markamızın K iki Plus Combo modeli ve Snapmaker markamızın da Snapmaker Artisan üçü bir arada üç D printer'ını tanıtıyoruz. Creality dünyada en çok aslında marka bilinirliği olan bir markadır üç D printer sektöründe. K iki Plus Combo da uzun zamandır beklenen bir üründü. İnsanların heyecanla beklediği bir üründü. Bugün bu fuarda gerçekten K iki Plus Combo'ya çok yoğun bir ilgi var. Bu ürünün de özelliği dört farklı rengi eş zamanlı olarak bir modelde basabilme imkanı sunuyor. Aynı zamanda otuz beş santim en boy ve yüksekliğe sahip olan baskı hacmiyle geniş ebatlı baskılar almamıza fırsat sunuyor. Özel bir extruder sistemiyle baskı kalitesini çok iyi bir şekilde görebiliyoruz. Snapmaker markamızdan bahsedecek olursak da Snapmaker Innovation Awards ödülünü almış, gerçekten ödüllü bir marka. Snapmaker'ın ürünleri üçü bir arada ürünler. Yani bir üç D printer aldığınız zaman Snapmaker'dan içerisinden C N C ve lazer modülü de çıkıyor. Ev kullanıcıları için evde küçük bir fabrika, imalat sanayinde kullanım için de aslında çok pratik bir çözüm sunuyor. Modüler bir cihaz olduğu için de e, upgrade modüllerini çok kısa bir zaman içinde makineye adapte ederek çok hızlı bir şekilde yeni teknolojiye de e, uyumluluk sağlamış olabiliyor kullanıcılar.
Cansel Kelebek, ürünlerin içerisine kullanım kılavuzları ve videoların eklendiğini vurgularken, bunun yanı sıra çok ciddi bir pazarlama çalışması yürüttüklerini de belirtiyor.
Ürünler alındığı zaman ürünlerin içinden kullanım kılavuzları ve kullanım videoları görebilecekleri bir Q R kod çıkıyor. Buradan çok kolay bir şekilde öğrenebiliyorlar. Onun yanı sıra biz de Genix olarak influencerlarla çalışıyoruz. Ürünler lansmanı yapıldıktan sonra mutlaka influencerlara gönderiyoruz ve onlar ürünlerin tanıtımını yapıyorlar. Kendi kanallarında yayınlıyorlar, sosyal medya hesaplarında. Hatta ve uzun süreli kullanım sonrasında da kullanımda karşılarına çıkabilecek olumlu olumsuz yanlardan da bahsedip olumsuz yanlarda bunları nasıl bertaraf edebileceklerini de vurguluyorlar. Bu anlamda çok ciddi bir marketing çalışması yapıyoruz.
Yeni teknolojilerle donatılan üç D yazıcılar, kullanıcıların beğenisine kurulu bir şekilde sunulmaktadır. Geçmişteki modellere kıyasla on iki kat daha hızlı çalışan cihazlar sayesinde insanlar artık üretmek istedikleri modelleri çok daha hızlı bir şekilde oluşturabilmektedir.
Geçmişe kıyasla aslında baktığınız zaman geçmişteki ürünler birazcık daha do it yourself, yani parçalı geliyordu. İnsanlar işte eline tornavida alıp kendileri montajını yapıyordu vesaire. Fakat şu anda artık yeni teknolojide ürünler kurulu geliyor. altı yüz milimetre bölü saniye hıza kadar çıkan, gerçekten geçmişe yönelik on iki kat daha hızlı cihazlar var diyebiliriz. O yüzden insanlar hem başına geçtiğinde üretmek istediği modeli çok daha hızlı bir şekilde ellerine alıyorlar. Bunun verdiği hazzı da duyuyorlar. Özellikle eğitim sektöründe böyle. Biliyorsunuz çocuklar çok çabuk sıkılıyorlar. Derste yaptıkları bir çizimi hızlı bir şekilde ders sonunda çıktısını alamayınca hevesleri bile kaçabiliyor. O anlamda hızlı cihazlar gerçekten çocukların da hevesini teşvik etmiş oluyor.
Cansel Kelebek, üç D yazıcılar için herhangi bir yaş aralığının bulunmadığını belirtiyor. Ancak kabini olan üç D yazıcıların çocukların kullanımı açısından daha güvenli bir seçenek olduğunu vurguluyor.
Aslında bir yaş aralığı yok fakat güvenlik açısından kabinli ürünler tabii çocuklar için daha güvenli oluyor. Çünkü baskı esnasında baskı kafası sıcak oluyor. iki yüz derece sıcaklıklara çık- kadar çıkıyor tabla, aynı şekilde keza sıcak oluyor. Dolayısıyla bir çocuğun elini uzatıp tablaya ya da baskı kafasına değdirip elini yakmaması için çocuklarda güvenlik açısından kabinli ürünler mutlaka öneriyoruz.
Genix, kullanıcı ihtiyaçlarını titizlikle analiz ediyor ve bu verileri firmalarıyla paylaşarak onların ürün geliştirme süreçlerine katkıda bulunuyor. Böylece sektördeki yenilikçi çözümler için daha etkili ve kullanıcı odaklı ürünler ortaya çıkmasına yardımcı oluyor.
Biz ihracat da yapıyoruz ama ağırlığımız Türkiye pazarı. Türkiye pazarında kullanıcı ihtiyaçlarını analiz yapıyoruz. Bu yaptığımız analizleri mevcutta halihazırda anlaşma yaptığımız, distribütörlük anlaşması yapmış olduğumuz markalarla düzenli periyotlarla paylaşıyoruz. Onların Ar Ge ekiplerine feedbackler veriyoruz. Gerektiğinde biz de onların üretim alanlarına gidip onlarla bu toplantıları derinleştiriyoruz. Ve onların Ar Ge faaliyetlerine katkıda bulundur, bulunarak Türk kullanıcısının da daha iyi, daha güzel, daha kolay sonuçlar ulaşabilmesi için yeni ürün geliştirmelerine katkıda bulunuyoruz. Web sitemizden, iletişim bilgilerinden bize ulaşıp kendi taleplerini bize iletirlerse, mevcut ürün gamımızda böyle bir şey yoksa buna yönelik üreticilerle detaylı yapacağımız toplantılar, ürün geliştirme faaliyetlerine de katkıda bulunur. Hızlı bir şekilde tüketicilere çözümler sunabiliriz.
Genix, yaygın bayi ağı sayesinde tüm Türkiye genelinde kesintisiz ve etkin bir hizmet sunmaktadır. Bu geniş dağıtım ağı, müşterilerine hızlı iletişim ve kaliteli destek sağlayarak üç D baskı çözümlerinin her kesim tarafından kolayca ulaşılabilir olmasını sağlamaktadır.
Genix'in belli iş ortakları var, bölgesel iş ortakları anlaşmalı olduğu. Web sitemizden de iş ortaklarımızı kullanıcılar görebilir. Onların bazılarının online web sitesi var, oradan online olarak satın alabiliyorlar. Bazılarının offline'da halihazırda bir mağazaları, showroomları bulunuyor. Oradan gidip cihazları görüp deneyimleyerek de karar verip satın alabilirler.
Cansel Kelebek, üç D yazıcı alınmaya karar verildiğinde mutlaka bir distribütör firmadan alınması gerektiğini belirterek sözlerini sonlandırıyor.
Genix olarak kullanıcılara, özellikle kullanıcı adaylarına şunu öneriyorum. Bir üç D printer almaya karar verdiğiniz zaman mutlaka e, distribütör firmanın ürününü alın. Distribütörü olmayan bir firmanın, ithalatçıların getirdiği ürünlerde maalesef garanti sürecinde sıkıntılar yaşanabiliyor. Bu yüzden herkes belli bir bütçe ayırıyor bu ürünleri satın almak için. Ayırdığımız bütçenin daha sonrasında teknik bir sorun yüzünden çöpe gitmemesi için yetkili distribütör garantili ürünleri almalarını tavsiye ediyorum. Genix'in web sitesini ziyaret edip yetkili iş ortaklarımıza ulaşabilirler. Herhangi bir sorun olduğunda ya da soru olduğunda doğrudan bize de ulaşabilirler.